Evet, bugün farklı bir içerikle karşınızdayız. Excuses Suck diye bir arkadaşımız 50 tane mavi kutu, 50 tane blue gem, bir tane green gem, bir tane de Superior Drake Supply Box vermişti. Önce gemlerden başlayalım istiyorum. Şöyle üstüme alayım. 25'ini ben kıracağım. 25'ini de abim kırar. Bakalım. İlk 25'i ben kırayım. Yaklaşık burası herhalde bir 4 GB zaten bunlar yapıyor. 8 M tanesi. Yani şurası da bir GB tutsa 5-5.5 GB'lik bir şans oyunu olacak. İnşallah arkadaşımızı sevindirebiliriz. Hızlıdan Bismillah'la başlayalım. Şu mavi kutulardan bir tane Eagle alsak çok güzel olur. Biraz düşük ihtimal ama neden olmasın ki? Bakalım. Shell'den gidiyoruz. Kötü biraz. En azından bu satsın. Bir tık hızlanacağım. Allah Allah. Korkutma beni. Bir tane de kalsak çok güzel olur bu arada. Daha önce örnekleri var. Şöyle bir etrafında bir tur dönelim ya. Bu bize güzellik yapmayacak yoksa. Mavi kutulardan çok ümitliyim. Yani oradan güzel droplar bekliyorum. Ama dediğim gibi mavi kutudan da böyle küçük bir sürpriz yaparsa artıya geçmemiz mavi gemden. Üstüne çıkmamız rahatlar. Bakalım. 38 tane kaldı. 39 pardon. Hadi oğlum. Buz bile atmıyor ya. Tuhaflığa bak. Evet. Magemiz uğurlu dedik ama şimdiye kadar çok fazla şans getirmedi bize. Hadi oğlum. Vallahi 7 tane kaldı bizim. 7 bile değil. 7 galiba. Al. Yani onu vermesen de bir E verseydin. Komple kurtarsaydı gemlerin parasını. Çok güzel olacaktı. Shell'leri de kırdırırız. Deko almaya çalışırız. Ama shell atmasa güzel olacak. Evet. Shell'den götürüyor. Ya ama bu satmıyor muydu ya mavi gem? Ya Black Gem kırsaydık şimdiye kadar bir tane Raptor almış olduk kayda değer.
Maalesef ben 25 tane hakkımı harcadım. Abim de kendi 25'ini kırsın. Sonrasında büyük droplara geçelim artık. Bir tane şunu alabildik sağlam olarak. Bunları en son kırarız. 4 tane bundan abime bırakıyorum şimdi.
Ümit 25'te 0 çekti. Ben 2 tane bir unique alacağımı düşünüyorum. Blessed Upgrade Scroll. Blessed Upgrade Scroll. Shell. Hadi be. Kendimiz için olsa bu kadar umursamam da başkası için kırınca biraz şey hissediyorum. Bu neymiş? Hero Mode. Şuradan bir tane Eagle Eye alsak galiba sadece 50 gemi kurtarıyor diye düşünüyorum. Gel artık. Birazcık bekleyeceğim. Hala shell gelmeye devam ediyor. Son 10. 50'de 0 atacağız galiba. Buz. Aslında şu çıkan boostlarla şu Raptor'u artı 6 yapsak büyük bir kısmını kurtarır galiba. Shell geliyor. Hadi bir Eagle Eye ver artık. Kat. Yok. Mavi gemde şansımız yokmuş galiba. He. Son kaldı. Birisi o staff aldı. Biz de bu da set upgrade school'la kapattık. Şimdi shell'leri kıralım biz.
Yani çok enteresan ya. 50 gemde 6 tane buz. Yani Black Gem daha mantıklı herhalde. Bakalım shell'leri kıralım hızlıdan. Refinet attı. 5 mi? Güzel. Aa, 5'li de kaldık. O da güzel. Shell'lerden toplayacağız herhalde, bakalım. Bir iki tane daha deko alabilirsek. Şöyle ben bunları hızlıdan kırdırayım.
Yani şurası 5 mi? Burası da tanesi 4 M'ydi en son. 20 M de burası yapıyor. 6 tane busumuz var. Bir hesabını yaparız birazdan. 4 tane daha deko geldi. Gayet güzel. Daha VIP key'imizde de var shell'lerimiz. Ben hemen şu üstümü bir boşaltayım. Şu son shell'lerimizi de kıralım birlikte. 9 tane almıştık. Bir iki tane daha gelse zaten dekodan kurtarıyoruz. Dekolar bir tık da olsa yüzümüzü güldürmüş oldu en azından. Ama yani o kadar yemden bir tane unique bekliyordum ya, dandik bir şey de olsa. Shell atmasaydı iyiydi yani. Evet. Bakalım. Bir beşli daha kurtarır bizi. Bakalım. Daha vermeyecek herhalde. Vereceğini verdi zaten. Zaten biz deko alamıyoruz ya. Genelde. Bu bile fazla yani. Allah razı olsun diyelim. Tamamdır. Şuradan da boylarına bakalım. Dekoların. 3600. 3500. 3600 ise 4M falandır herhalde şeyi. Sel fiyatı da. Şurada satan var mı? Yok. Ortalama 4M'dir muhtemelen. Şimdi hızlıca üstümü boşaltayım. Sonra da kutuları kırmaya geçelim. Evet, geldik asıl meseleye. Şöyle bir eğilelim. Selam verelim biz de kendisine. Moira'cığım seni seviyoruz. Yani bize güzellik yaparsan çok mutlu olacağız. Önce yeşil. Ha, yeşil ikinciydi. Maalesef yeşilden bunu aldık. Bunu 25'te patlatıp abime <laughs> vereceğim sonra. İnşallah güzel güzel unique'ler, Hellbreaker'lar alabiliriz. Bismillah'la başlayalım. MD geldi. Biraz hissedeceğim. Al işte arkadaş şeye aldı ya. Biz ısıttık ısıttık geldi vurdu voleyi, hayırlı olsun. <laughs> Kaç oldu? 3 tane kırdık. Yani 5. de verecek bence. Scorpion site atma ya. Neyse. Unique hakkımızı onunla yememiz kötü oldu tabi. Ama peş peşe de atılabilir. 5 tane yedik. Hadi oğlum. Az buz kırmıyoruz en az. Of, çok erken aldık Hellbreaker'ı. Çok güzel oldu bu. 6.dan HB'yi kıtladık. Bakalım ne kadar yapıyormuş onu bir önceden bir görelim.
Bu. 146 mı? Çok güzel. Yani bizim 3 tane Hellbreaker alsak kurtarıyoruz kasayı. Ama 4 tane alırsak güzel bir kâra geçirmiş olacağız arkadaşı. Ya vallahi dediğim gibi kendimize kırıyor olsak hiç bu kadar şey yapmam yani. Çat çat kırarım. Umurumda olmaz o kadar. Ama başkasına kırdık mı böyle biraz şey <laughs> zan altında kalıyormuşuz gibi oluyor. Ama inşallah arkadaşı çıkartacağız diye düşünüyorum. İlk EB'mizi aldık. Şöyle aşağı çekelim. Daha 43 tane mavi kutumuz var. İnşallah yapıştıracağız. Bir tane de Dark Vein aldık. 36-37 M civarında olduğunu düşünüyorum. Arkadaşa bir eyvallah kanka. Yazalım. Hadi oğlum. Arka arkaya seriye bağla. Ah be, Hellbreaker sandım ya. Iron Impact çıktı. Ya bundan kötü basarız. Hadi bakalım. Chitin bot. Şöyle gönderdik. Duran Nal. Buna bir iki selam daha verelim ki bu yamuk yapmaya başladı. Heh, kafayı yedi, tamam. Şimdi gönderelim. Dark Vein aldık bir tane daha. İkinci Dark Vein'imiz. Şunu Hellbreaker sanmayalım. Şöyle yapalım. 38 kutumuz daha var. Fena gitmiyoruz gibi. Bir tane daha gönderiyorum. Biraz mola verelim. Şu Dark Vein'in fiyatına bir bakalım. Dark Vein. Hemen kaçtan satılmış? Ona da bakalım. 35M'de bunlar yapıyor. Güzel. Ama Hellbreaker lazım. Complete Helmet. 36 kaldı. 11 kutum. Bir tane Old Draki'den peki STR almamız yok mu? Superior'dan pardon. Az kaldı. Hadi be. <coughs> Çok pardon. Üçüncü DV'miz geldi. DV güzel geliyor ama bir tane daha HB alsak çok çok rahatlatacak bizi. 35 mi Hellbreaker? Ay şey. Dark Vein. Bakalım. Hadi oğlum. Hadi. Kaldı 7 tane. Lighting, Erenion. Bakalım. Hadi oğlum. Iron Impact verme ya. Heyecanlanıyorum o yere. Şunları bir sallayalım şuraya. Şunu al. Bunları da buraya koyalım.
Hadi. 3, 2, 1. Gönderdik. Yapma ya. Unique hakkımızı yiyor valla. Hadi oğlum. Kaç kaldı? 28. 3 tane kaldı bizim. Bismillah dedik. Hadi bir tane daha. 25'te en az 2 el bırakır istiyorum. Rogue Çitindonluk geldi. Hadi be oğlum. Gönderdik. 26. Son kutumuz kaldı. Superior'u patlatıyorum. Maalesef ya. 3, 2, 1. Hadi aslanım. Gel. Glaive geldi. Abime bırakıyorum son 25 onunla. İnşallah o en azından 2 el bırakır alır. 2 el bırakır alırsa muhtemelen kurtarıyoruz. Ama 2 el bırakırın altında kalırsa bayağı sıkıntı olacak, bakalım.
Ben geldim. Ümit aldığı Hellbreaker'ları şimdi bana içinden çıkacak. Suçlu ben olacağım. Pat. Impact. Hadi oğlum, iki Hellbreaker'ı ben alırsam kaybetmek istemiyorum. Scorpion Bow. Iron Bow gelse daha iyi olurdu galiba. Miraç. Dol geldi ya. Elim yanlışlıkla bastı. Ne kadar kaldı? 19 tane. Gel buraya. Hellbreaker. Hellbreaker. Bir tane daha çıkarırsak var ya. Umarım arkadaşı çok mutlu edebiliriz ya. Pat. Ya, Impact geldi. Ah be. Biraz yavaşlayalım. Hadi 3, 2, 1. Yallah. Şart geldi. Bari DV olsaydı. 35 bin güzel bir para. Devam et. Iron Bow geldi. 5'ten sayalım bu sefer. 5, 4, 3, 2, 1. Geldin mi? Duranlar geldi. 13 tane kaldı. 2 tane de yerimiz var. Attık. Crimson Robe. Hadi. Bir tane daha geldi ya. Bir tane. Çıt. Bir dakika. Ben şu üstümü bir hazırlayayım. Kalan 11 taneyi kırarken yine açarım videoyu. Üstümüzü boşalttık. Geldik. Umarım bir tane daha Hellbreaker alırsak galiba. Bütün zarar çıkarıyor muyuz? Kurtarıyor galiba. Başladık Miraç. Ya bunları aslında basarsak güzel bir şeyler çıkabilir de. Şimdi item arkadaşım belki basmak istemez.
Dark Vein çok güzel. Şöyle. Bir tane Hellbreaker alırsak mükemmel olacak. Patlattık. Chitin Shell Helmet. Impact. Ne kadar kaldı? 7 tane. Hadi bir tane daha Hellbreaker istiyorum. Iron Bow. Var ya, Iron Bow falan gel. Hadi Smith Hammer. Smith Hammer para ediyor mu acaba? Ne geliyorsun? Shell geldi. Patlattık. Priest Impact geldi. 3 tane kaldı. Lütfen bir tane daha Hellbreaker. 3, 2, 1. Patlattım. Ya hangi Sword ne ya? Ne güzel Hellbreaker bekliyordum ben. Rogue Chitin göğüslük. Son mu? Evet, son hakkımız. 3, 2, 1, 0 dedik. Rogue Shell geldi. Biz ne var ne yok kırdıracaklarımızı bir kırdıralım. Sonra elimizde ne var ne yok Ümit videoda gösterir arkadaşlar. Umarım kâra geçmiştir arkadaş.
Şöyle hızlıdan kırdıracağımız itemları da kırdıralım. Belki bir deko daha alabiliriz. Şu high class'ları da kırdıracağım. Price impact'ler olsun. Impact olsun. Deko atma ihtimali var biliyorsunuz. Gerçekten kırdırma hakkı bitmesi. Ha, bitmemiş. Tuhaf olurdu. Bakalım. Hadi be oğlum. Bir beşli at ya. Milleti onunla onunla atıyorsun. Ha, iki tane beşli beşli alıyor millet. Bize atmıyor anasını satayım. Gelmedi herhalde. Sağlık olsun. Ben şimdi hızlıca bir okçuya geçeyim. Şu şeyi alayım okçudan. Pazar SC'yi koymamışız. Hızlıca bir pazar SC'yi alayım. Şuraya da bir ayar çekeyim. Hemen tekrar kaydı açacağım. Evet, hesaplamaları yapıp geldik. Şöyle göstereyim. Değerli olan iki tane Hellbreaker aldık. 4 tane Dark Vein aldık. Şurada değersiz bunlar ama yapacak bir şey yok. Şöyle genel bir liste çıkarttım ben. Totalde harcadığımız para 497M 500K gibi. Yeşil kutuyu da eklersek 5GB'ye yakın bir para harcadık. Arkadaş kaçtan aldı bilmiyorum ama en düşük sell fiyatlarını şu an hesapladım. Tarihimiz gördüğünüz gibi 20.02, saat 3'ü 15 geçiyor. Şu an hesapladığımda 5 GB gibi bir tutar harcamışız kutulara. İki tane Hellbreaker aldık. Şu anda 149.5M'den 150M'den satılıyor. 3 GB yazdım.
4 tane Dark Vein 136M, 9 tane Dök aldık, 34M yapıyor. 5 tane Rafinet 5M, bir tane Raptor. Totalde rahat satılabilecek itemler olarak düşündüm bu kısmı. Ki rahatça satılacağını düşünüyorum. Hepsinin buyları da var. 534M 700K gibi bir tutar yapıyor. Allah'tan zarara girmemişiz. O yüzden çok sevindim. Normalde ben bunları upgrade yapardım ama arkadaşın şimdi bilgisi olmadan da upgrade yapmak istemiyorum. Kendisi şu an büyük ihtimal işte. Zaten arkadaş bana gece ben büyük ihtimal olmam sen kırdırırsın demişti. Sağ olsun böyle bir içerik sunduğu için bize. Şöyle şu itemler bilmiyorum satılır mı? Eğer bunları da katarsak 553M 500K en düşük sel fiyatlarını yazdım yine. Şurada iki parça çitini var. Şunu bir artı 7'ye basmak istiyorum. Artı 7'ye geçerse arkadaşa bir artık atmış olur. Geçmezse de yapacak bir şey yok. Sağlık olsun deriz. Hızlıca şunları basıp videoyu kapatalım. Evet, şöyle hızlıdan upgrade'e başlıyorum. Bunu artı 6'ya kadar götüreceğiz. Büyük ihtimal geçer. Şöyle. Artı 6 doldu, güzel. Şimdi göğüslükten devam edeceğim. Göğüslüğü de artı 4'e kadar, artı 5'e kadar basacağım. Donluk yanacak şimdi. Geçti, güzel. <laughs> Korktum bir tık. Göğüslüğü bir yakalım. O da geçti. O kadar geçti. Sen ne geçersin? Eşek değilsin yani. Şuradan birkaç tane gem alalım. Ay gem diyorum. SC alalım. Artı 5, artı 6. Yakalım mı bir tanesini? MD'yi yakalım ya. Artı 7 oldu. Güzel, arkadaş artık atmış olur. Onu veririz. Artı 8 atayım onu ya. Atmayayım mı? <laughs> İçime çok doğdu ya. Geçer dedim ama abim atma dedi, bizim item değil dedi. Neyse. Bunu basacağım. Geçecek diye hissediyorum. O yüzden basıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Kendimin olsa böyle basardım yani. Gönderdik. Geçti. Çok güzel be abi. Şunu bir artı 7 alırsak arkadaşa. Ya en azından 3, yani böyle bir 50-60 mı bir GB bir karımız olsun istiyorum. Bakalım. Bismillah diyelim. İnşallah geçirebiliriz. Arkadaşa güzellik olur. Maalesef yaktık bunu ama önemli olan bizim için donluk zaten. Donluğu alırsak her şey muhteşem olacak. Hadi oğlum. Seviyoruz seni. Hadi. Bir tane daha preview attım. Şöyle bir tık izleyeceğim. Basan yok. Döndüm arkama. Kapattım gözlerimi. Verdim coşkuyu. Geldi mi? Geldi mi? Abi tamamdır. Yani şimdi şöyle bir şey oldu. Onları zaten hesaba katmamıştım. Arkadaşa Miraç Dagger artı 7 diyelim. 11M buradan artık attık. Bir de Rogue'ye Chitin Pets diyelim.
Şöyle ama yazamıyorum galiba. Pet desem yeter mi? Neyi yanlış yazdım? Aa, armor. Özür dilerim. Armor. Hide desem galiba çıkacaktır burada. Çünkü bayağı para ediyor bunlar. En düşüğü kaç para? 27 mi? Güzel. İkisi 40 M'ye yakın bir para yapıyor. Arkadaşa da hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sizler de bu tarz fragment kırdırmak, item basmak, bastırmak isterseniz PM atabilirsiniz. Bizim için içerik çıkar eğer bizim şansımıza güveniyorsanız tabii. Arkadaşı umuyorum ki 1 GB kadar kâra soktuk gibi görünüyor. Teşekkür ederim tekrar kendisine. İzlediğiniz için tekrar sağ olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.